Gündüz düşleri, uyanıkken görülen rüyalar. Beynini manuel bir araba gibi düşün. En yüksek vitesle süratli şekilde gidiyor, tozu dumana katıyorsun. Beynin bu aşırı konsantrasyon gerektiren işlemlerde otuz ila yüz hertz arasında olan gama dalgalarını yayar. Odaklanmış halde reels kaydırırken ya da gerçekten araba sürmek gibi daha basit konsantrasyon gerektiren işlerde on iki ila otuz hertz arasındaki beta dalgalarını yayar. Beynin frekansı düştükçe odak da azalır gibi düşünebilirsin. Vitesi boşa alıp hayallere daldığında, yani gündüz düşleri gördüğünde ise bu salınım sekiz ila on iki hertz arasındaki alfa dalgalarına kadar düşer. Gündüz düşleri kurarken sakinleşirsin. Beynine edindiğin bilgileri işlemesi için zaman tanırsın. Bu gündüz düşlerinde beyninin varsayılan mod ağı devreye girer, yani beyninin varsayılan ayarlarına, enerji tasarrufuna geçersin. Şu an bu videoyu izlerken ve bir yandan devasa yetmiş santim zurnanı gömerken bu videoya odaklandığın için muhtemelen beta dalgaları yayıyorsun kanka. Ama bir anda uzaklara dalar ve lisede açılamadığın o kızı ya da çocuğu düşünmeye başlarsan beyninin varsayılan mod ağını aktive etmiş olursun ve beynin alfa dalgaları yayar. Bu varsayılan mod ağı beynimizdeki en büyüleyici ağlardan biridir. Gün içinde bir probleme ne kadar odaklanırsan odaklan onu çözemezsin. Ama ne zamanki vitesi boşa alır ve varsayılan mod ağını devreye sokarsan beynin o zaman tüm noktaları birbirine bağlamaya başlar. Zurna dürüm ile beynin dalga boyları arasında bile bağlantılar kurar ve hazırladığın videonun metnine eklersin. Gündüz düşleri harikadır. Yaratıcılığın, sanatın ve ilhamın geldiği yer burasıdır. Tüm büyük sanatçılar ve bilim insanları en önemli buluşlarını bu varsayılan mod ağı etkinken gerçekleştirmişlerdir. Ancak yine de dikkatli ol kanka. Hani derler ya yine mi overthinkliyorsun diye. Eğer ki bu gün düşleri sırasında negatif şeyler düşünen bir insansan artık gün düşleri kuran bir insan değil, overthinkleyen bir insansındır. Bu kötü düşünceler beyninde ağaç kökleri gibi büyür ve anksiyete gibi rahatsızlıklara sebep olabilir. Ha bir de kaydırdığın reels'e bile odaklanamıyorsan reels izlemeyi azaltma vakti gelmiştir belki de. R E M rüyaları, normal rüyalar. Ampulü kapattın ve rahat bir uykuya daldın. Bu uyku toplamda dört evreden oluşur kanka. N bir, N iki, N üç ve R E M evresi olarak ayıralım. Vücut uyku esnasında sırasıyla N bir, N iki, N üç, sonra tekrar N iki ve en sonunda R E M evrelerine geçer. Bu döngü ortalama doksan dakika sürer. İlk iki evre hafif uykudur. N üç yani non-R E M yani R E M olmayan üçüncü evrede beynin sıfır nokta beş hertz ila dört hertz arasındaki delta dalgalarını yaymaya başlar. Bu olabilecek en derin uyku halidir. Hani bazen uykundan zorla uyandırılırsın da nerede olduğunu şaşırırsın. Bazen kendi babanı bile tanıyamazsın ya. O bu evrede uyandırılınca olur işte. Bu evrede vücut kendini fiziksel olarak iyileştirir. Büyüme hormonları salgılar ve bağışıklık sistemini güçlendirir. İlk üç evre normal şekilde seni daha derinlere sürüklerken R E M evresinde işler değişir. Bu R E M'in açılımı Rapid Eye Movements yani hızlı göz hareketleridir. Çünkü bu esnada gözlerinle hızlı hızlı gördüğün rüyaları takip edersin. R E M evresinde beynin tekrardan teta, alfa, beta hatta zaman zaman gamma Yaymaya başlar. Beynin artık resmen uyanıktır. Uyuyan yalnızca bedenindir. Bu esnada görsel korteks, limbik sistem ve hafıza merkezleri birlikte çalışır ve sana uçsuz bucaksız senaryolar izletirler. Zaman zaman bastırdığın korkularını ve arzularını görürsün. Bazense tamamen anlamsızmış gibi gözüken şeyler görür ve duyarsın. Beynin mantıkla ilişkilendirilen prefrontal korteks kısmı rüya esnasında pek aktif olmadığından bu rüyalar genelde mantıklı değillerdir. Ancak duygu bakımından aşırı yoğunlardır. R E M rüyaları esnasında rüyalarda yaşanan şeyleri gerçek hayatta yapıp bir yerlerini kırmayasın diye beynin omuriliğe sinyal gönderir ve vücudunun büyük kısmını felç eder. Bu R E M evresinde öğrenilen bilgiler pekiştirilir ve duygular dengelenir. Paranız psikolog ücretine yetmediği için beyniniz kendi kendine terapi yapar. Ortalama sekiz saatlik uykunun ilk yarısında beyin N üç seviyesine ağırlık verip bedenin fiziksel iyileşmesini sağlar. İkinci yarısındaysa R E M evresine öncelik vererek zihinsel iyileşmeyi ve rüyaları oluşturur. Bu yüzden uyanmaya yakın gördüğünüz rüyalar daha nettir. Hipnagogik halüsinasyonlar, R E M kaçağı. Başını yastığa koydun ve reels kaydırıyorsun kanka. Telefon elinden düştü ve yavaş yavaş uyuyakalıyorsun. Daha tam uykuya geçmedin bile. Hani olur ya o uyudum mu uyumadım mı bilmiyorum anları. Bir anda düşüncelerin rüyaymış gibi kendiliğinden akmaya başlıyor ve fark ediyorsun ki sahiden de rüya görüyorsun. Sonra fark ettiğin gibi bu durum bozuluyor ve kalkıp diyorsun ki oha lan ben rüya mı gördüm az önce? İşte bunlara hipnagogik halüsinasyonlar diyoruz. Hipnos uyku, agagos ise götüren diye tercüme edilir. Yani uykuya götüren o N bir evresindeki kısa süreli rüyalardır bunlar. Hala daha tam uyumadığın için bu rüyalar odanın içinde dolaşan varlıklar gibi gözükebilir ya da yatağına birinin oturması, birinin ayaklarına Nutella sürmesi gibi deneyimlerle kendini gösterebilir. Gerçekle rüya arasında sıkışmış, eşikte kalmış, liminal bir deneyime şahitlik etmişsindir. Hani şu tam uyuyacakken bir anda düşermiş gibi hissedip yatağa çakılma hissi vardır ya, o da hipnagogik halüsinasyondur aslında. Normalde R E M evresinde görülen rüyaların daha N bir evresindeyken nüksetmeleri normal değildir. Bu yüzden bu duruma R E M kaçağı da denebilir. Bu halüsinasyonlar genelde aşırı yorgunluk, stres veya uyku düzeninizin reels izlemekten bozulmasıyla alakalıdır. Tehlikeli değillerdir ama reels'i azalt kanka. Onun yerine Bob Açıklıyor kanalını izle. Deja Vu, simülasyon hatası. Deja Vu, simülasyon hatası. Bu anı daha önce yaşamıştım. Aynı yetmiş santim zurnayı yiyordum ve bu çöp adam yine aynı şeyleri anlatıyordu. Deja Vu Fransızca'da zaten görülmüş anlamına gelir. Mantık olarak o durumu ilk kez deneyimlediğinizi bilirsiniz ama hissel olarak beyniniz hayır bu olayı daha önce yaşadık der. O an çok tanıdık gelir ama nereden tanıdık geldiğini ne kadar uğraşırsanız uğraşın çıkaramazsınız. Bunun sebepleri hakkında birkaç teori vardır. Bunlardan biri bilginin beyin tarafından iki kere işlenmesidir. Beyin bilgiyi ikinci kez işlediğinde lan ben bunu zaten işlemiştim gibisinden bir aşinalık durumu oluyor olabilir. Beyinde hafıza ve duyguların yönetildiği yer temporal lobtur. Burada yaşanan anlık bir aksaklık sebebiyle de dejavu doğuyor olabilir. Bazı temporal lob epilepsisine sahip hastalar kriz geçirmeden hemen önce çok şiddetli dejavular yaşadıklarını belirtmişler. Ama belki de simülasyon hata veriyordur ya da paralel evrenler arasında seyahat ediyorsundur kanka, hiç belli olmaz valla. Lucid rüyalar.
Bilinçli berrak rüyalar. Lucidus kelimesi Latinceden gelir ve aydınlık, parlak, berrak gibi anlamlar taşır. Normal bir R E M rüyasındayken etrafındaki mantıksız şeylerin hiçbirini sorgulamazsın. Çünkü beynin mantıkla ilişkilendirilen prefrontal korteks bölümü büyük oranda devre dışıdır. Ne zamanki rüyanda bir şeyler mantıksız gelmeye başlar ve bir anlam arayışına geçersin, işte o zaman uyanırsın. Artık rüyada olduğunun farkına varmışsındır. Prefrontal korteksin etkinleşmeye başlar. Bazı deneylerdeki bir denek rüyada olduğunu anladığı anda beyin en güçlü salınımı olan gama dalgalarını yaymaya başlamıştır. Lucid rüya sırasında gündelik hayattakine yakın seviyede, hatta bazen daha uyanıksındır aslında. Lucid rüya esnasında rüyalarını kontrol edebilirsin kanka. Uçabilir, devasa şehirler inşa edebilir, hayal edebildiğin her şeyi yapabilirsin. Ancak tanrı kompleksini bir kenara bırakıp etrafta olanları izlemeyi tercih etmelisin bence. Rüyandaki karakterlere sorular sorabilirsin. Verecekleri cevaplar genelde semboliktir. Çünkü konuştuğun şey kendi bilinçaltındır ve bilinçaltının dili semboller ve metaforlardır. Rüyanın kaynağı sen olduğun için cevaplar beklentilerine de bağlıdır. Eğer korkuyorsan rüyandaki karakterler on altı bacaklı canavarlara dönüşüp seni kovalayabilirler. Rüyada geçen bir saat gerçekte yalnızca birkaç dakikadır demek isterdim ama bu zaman kayması teorileri lucid rüya deneyleriyle çürütülmüştür. Rüyasında ona kadar sayıp göz hareketleriyle bunu haber veren bir deneyin ona kadar sayışı gerçekten de on saniye civarında sürmüştür. Rüyalardaki bu on yıllar geçmiş gibi olması hissinin sebebi temelde rüya görürken beynimizin zamanı algılayan kısımlarının çok çalışmamasıdır. Aksine beynin duygusal bölümleri çok çalışır ve o anları daha önemli kılarak uzunmuş gibi gösterebilirler. Ayrıca fark etmişsinizdir. Rüyalar düz bir yaşam gibi değil, filmler gibi ilerlerler. Karakteriniz genceciktir, sonra bir anda yaşlanmış haline kesme yapılır. Buna sinemada jump cut diyoruz. Bu jump cut'ların arasını beyniniz doldurarak size yıllar geçmiş gibi hissettirebilir. Reels kaydırmak kadar olmasa da lucid rüyalar bağımlılık yaparlar kanka. Bunun yüzünden bazı insanlar gerçeklik algısını yitirebilir, rüyaları gerçek sanabilir, zihinsel sorunlar yaşayabilirler. Burayı gerçeklikten kaçmak için bir sığınak olarak değil, gerçekliği kabullenip sevebilmek için yaratıcı cevaplar bulduğun bir yer olarak kullanmalısın. Tüm bunları göz önünde bulundurarak lucid rüya deneyimi yaşamak istiyorum diyorsan rüya günlüğü tutarak başlamalısın. Uyanır uyanmaz rüyalarını not al. Bu rüyalarını hatırlamanı kolaylaştırır. Gün içerisinde düzenli olarak parmağını avucunun içinden geçirmeye çalış. Eğer parmakların avucunun içinden geçerse rüyadasın demektir. Bu alışkanlık rüyalarına da yansır ve parmağın avucunun içinden geçtiğinde rüyada olduğunu fark edersin. Mild ya da wild gibi daha etkili teknikleri de araştırabilirsin kanka ama bence çok zorlama bu işleri. False Awakening, sahte uyanışlar. Okul için uyanırsın, elini yüzünü yıkarsın, üstünü giyinirsin ve tam kapıdan çıkıp gidecekken Bir daha uyanırsın. Bazen bu döngü kendini defalarca tekrar edebilir ve bir rüyanın içinde sıkışmış gibi bir daha asla gerçekliğe uyanamayacakmış gibi hissedebilirsin kendini. Tam uyandım derken bir gariplik fark edersin. Işıklar çalışmıyordur ya da evin salonunda baban arı kostümü giymiş bal satıyordur. Evet, bu benim başıma gelmişti kanka. Bu döngü seni korkutabilir ama korkutmasın. O uyanacağın gün yetişmen gereken bir şey varsa ve uyanacağın saati falan çok düşündüysen beynin senin için uyanma eylemini rüyanda prova eder. Rüyaların aslında böyle bir işlevi de vardır. Belli senaryoları ve durumları prova ederek seni hazırlar ya da belli başlı travmatik olayların senin üzerindeki etkisini hafifletmeye çalışabilir. Bu yüzden mesela lucid rüyalar aslında bazı yetenekleri prova etmek için kullanılabilir. Beynin bu olayları gerçekten yaşanmış gibi algılayabilir. Bu sonsuz uyanış döngülerindeyken evinin koridorunda devasa bir canavar seni kovalamaya başlayabilir. Koşmaya çalışırsın ama bacakların hareket etmiyordur. Araba sürmeye çalışırsın ama fren asla tutmaz. Bunun iki temel sebebi vardır. Bu panik anındayken beynin çok güçlü bir koş sinyali verir sana. Ama hatırlarsın ki uykunda garip hareketler yapma diye vücudunun uyku esnasında felçleştiğinden bahsetmiştik. Bu felçlik hissi de koş sinyaline karşılık olarak ama biz şu anda felciz ve koşamıyoruz, bir yatakta sıkıştık kaldık sinyali verir ve asla koşamazsın. Ayrıca bunlar kaçmak istediğin ama kaçamadığın bir şeyin sana sembolik anlatımları da olabilir. Bir sınav olabilir, çözemediğin başka problemler olabilir. Araba sürememekte genelde hayatının ve kariyerinin kontrolünü elinde tutamamakla bunun korkusuyla ilişkilendirilir. Yani asıl kabus rüyada değil, uyandıktan sonra da kanka. Uyku felci, Karabasan. Saat gece üç. Gözlerini odanın karanlığına açıyorsun. Korkunç bir kabustan zorla uyandın ama kabus daha yeni başlıyor. Hareket edemediğini fark ediyorsun. İradeni ne kadar zorlarsan zorla vücudunun hiçbir yeri kımıldamıyor. Etrafından korkunç fısıltı sesleri gelmeye başlıyor. Bir anda odanın köşesindeki siyah silüeti fark ediyorsun. Sana doğru yaklaşıyor. Yardım çığlıkları atmak istiyorsun ama sesin minicik fısıltılar gibi çıkıyor. Nefesin daralıyor. O silüet yanına geldiğinde göğsüne oturuyor, suratına doğru eğiliyor ve Korkma kanka. Buradaki her şey çok gerçekmiş gibi görünse de daha önce bahsettiğimiz hipnagogik halüsinasyonlar gibiler. Uykunun R E M evresinde çok dehşet dolu bir kabus gördüysen panik olup kendini bir anda uyandırmış olabilirsin. Ama hatırlarsın ki R E M evresinde vücudun rüyadaki hareketleri yapmasın diye beynin tarafından felç ediliyordu. Bu felç durumuna R E M atonisi denir. Sen bir anda korkup uyandığın zaman bu felç etkisi daha geçmemiş olur ve ne kadar uğraşırsan uğraş vücudunu hareket ettiremez, yalnızca gözlerini oynatabilirsin. Bu esnada göğüs kasların da felç olduğu için sanki bir şey göğsüne oturuyormuş gibi ya da nefes alamıyormuş gibi hissedebilirsin. Hipnagogik halüsinasyonlar uykuya dalarken olur. Uykudan uyanırken ki bu halüsinasyonlarsa hipnopompik halüsinasyonlardır. Hala daha tam olarak uyanamadın. Beynin R E M evresindeki rüyaları oynatmaya devam ediyor. Hele bir de anlattığım gibi bir kabustan uyandıysan, o korku hissinin içindeysen Etrafta ürkünç halüsinasyonlar görmen normaldir. Beynin tüm bu felç hissini açıklamak için sana mantıklı bir senaryo olarak davetsiz bir misafir sunacaktır. Eğer Karabasan'ı ciddiye almayıp ondan korkmaz, kendisini Tyler Durden gibi düşünürsen muhtemelen Tyler Durden'a dönüşür ve aslında bunca zaman boğuştuğun kişinin kendin olduğunu fark edersin. Hayata da tam olarak böyle bakmanı isterim kanka. Çok korktuğun, tehdit sandığın şeyler aslında kafanın içindeler. Onları istediğin şeye çevirebilir, hatta kendi yararına bile kullanabilirsin. Ama bence en güzel rüya sizin gibi izleyicilere sahip olmak. Hey! Bir video daha son bulurken hatırlatayım. Videolar hoşuna gidiyorsa abone olabilirsin. Daha çok kişiye ulaşabilelim diye hype puanı basabilirsin. Arkadaşlarınla paylaşabilirsin videoyu. Güzel yorumlarınız ve desteğiniz için teşekkürlerim sonsuz. Açıklamadan Insta'ya gel, Insta'dan da takipleşelim kanka. Hadi kendine iyi bak.